Merhaba arkadaşlar. Son zamanlarda bol bol öneri videosu paylaştığımızı fark etmişsinizdir. Yeni yıla girmemizle beraber bu sene çıkacak yeni teknolojileri duymadan elimizden geldiğince halihazırda olan ekipmanlar için bir öneri serisi yaptım. Şimdi bu öneri serimizin son parçalarına geçiyoruz. Ve bugünkü konumuz gamepad'ler olacak. Yani oyun kolları. Bu arada bundan sonraki öneri videomuzda hangi teknolojik ürünleri önermemizi isterseniz bunları yorumların altına da yazabilirsiniz. Eğer bu sene içerisinde almayı planladığınız herhangi bir ürün varsa bu ürünler hakkında size olabildiğince doğru, dürüst ve sempatik görüşlerimizi paylaşmaktan mutluluk duyarız. Bu videoda arkadaşlar hem bilgisayardan hem mobilden hem de konsollar üzerinden rahat bir şekilde oynayabileceğiniz gamepad'lerden bahsedeceğim. Ve tabii ki her zaman olduğu gibi fiyat sıralamasına göre gideceğiz. Öncelikle almadan önce iki kere düşünmeniz gerekenler, alırken fiyatını kesinlikle hak edip fiyat performansta çok beğendiğimiz ürünler, bir tık daha üste çıkarım, hem orta segment hem de verdiğim o paraya karşılık güzel bir tepki alayım diyorsanız da bir üstüne geçeceğim. Ben artık profesyonel bir oyuncuyum, bu oyunları en iyi şekilde, en güzel, en az tepkimeyle oynamak istiyorum diyorsanız da son sekmemize bakabilirsiniz. O zaman lafı daha uzatmadan gamepad alırken dikkat etmeniz gereken terimler ve arkasından da gamepad'lere geçelim. Eğer terimleri biliyorsanız direkt gamepad'leri önerdiğim kısma da geçebilirsiniz. İyi seyirler. Gamepad'lere bakarken en çok göreceğiniz şeylerden bir tanesi Hall Effect. Eski gamepad'lerde analog çubuklar sürtünmeyle çalışırdı. Zamanla aşınır ve drift dediğimiz kendi kendine hareket etme sorunu başlardı. Hall Effect analoglarda ise sürtünen parça olmadığı için her şey manyetik şekilde algılanıyor. Yani bu teorik olarak sizin gamepad ömrünüzü arttıran bir etmen. Dead Zone yani ölü bölge. Analog çubuğu hafifçe ittiğinizde karakterin hareket etmediği o boşluk var ya, işte o ölü bölge deniliyor arkadaşlar. Rekabetçi oyunlarda bu bölgenin sıfıra yakın olmasını isteriz. Ucuz kollarda bu arkadaşlar çok problem yaratır. O yüzden profesyonel olarak gamepad kullanacaksanız buna kesinlikle dikkat edin. Profesyonel olarak oynamasanız bile ben tek kişilik bir oyunda da yaptığım şeylerin karşı tarafa gitmemesi sinirimi bozar mı? Bozar. Üçüncümüz polling rate. Yani raporlama hızı olarak da geçebilir. Gamepad'lerin bilgisayara ben bu tuşa bastım deme hızı diyebiliriz. Standart kollarda 125 Hz ile 250 Hz arasındadır. Ama bugün inceleyeceğimiz bazı modellerde hız 1000'e kadar çıkıyor arkadaşlar. O zaman hadi önerilere geçelim. Ve burada alırken dikkat etmeniz gereken şeylerden tabii ki de bahsedeceğim. Ama bunlardan olmazsa olmazı öncelikle PlayStation 5 DualSense ve Xbox'ın kolu. Gündelik hayatta en çok denk geldiğimiz gamepad'ler bunlar oluyor genellikle. Xbox Gamepad'den zaten bahsetmiyorum bile. Şimdi bu iki markanın bu kadar kaliteli gamepad'leri varken neden başka markaları öneriyorsun diye soran da olabilir. Listemde hem DualSense hem Xbox hakkında konuşacağım, hem de önerebileceğim başka markaların gamepad'lerinden de bahsedeceğim. Çünkü eğer casual yani normal bir oyuncu değilseniz bu diğer gamepad'lerin sizi daha çok memnun edeceğinden eminim. O zaman hazırsanız başlayalım.
Logitech F710. Yılların efsanesidir. Taş gibi sağlamdır. Bunda hepimiz netiz. Kolay kolay kırılmaz, kolay kolay bozulmaz. Ama bunun yanında tabii eksilerle de beraber geliyor. Fiyat olarak aralarındaki en uygunlarından bir tanesi, analoglar biraz eski tip olduğu için ölü bölgeleri kare şeklinde oluyor. Yani çapraz nişan alırken hassasiyeti kaybedebilirsiniz. Tetik tuşları aşırı sert, uzun kullanımda parmaklarınızı gerçekten yoruyor arkadaşlar. 2026'da gerçekten Logitech diye bu gamepad'e geri dönmeye gerek yok arkadaşlar. Çünkü bu fiyata Hall Effect'lilerini bile bulabiliyorsunuz artık. Ama bütçeniz gerçekten kısıtlıysa ve gamepad'e acil ihtiyacınız varsa evet, fiyat olarak en hızlı bir şekilde alıp kullanabileceğiniz gamepad'lerden bir tanesi. Ama dediğim gibi konfor olarak çok eksisi var. O yüzden bunu almadan önce en azından bir dükkandayken bir elinizde bir tutup bir deneyin. Onun ölçümünü siz yapın. Arkasından MSI Force GC20. Ayrıca GC30 modeli de kablosuz olarak bulunuyor arkadaşlar. Ama ben bu modele o kadar sıcak bakmıyorum. O yüzden listemin başında alırken dikkat etmeniz gerekenleri ayrıyetten koydum. MSI tarafından kablolu isterseniz GC20, kablosuz isterseniz GC30 var. Tasarım olarak el oturuşu fena değil ancak bu serinin en büyük handikaplarından bir tanesi D-pad, yani yön tuşlarının hassasiyeti ve micro USB giriş portunun çabuk bozulabilmesi. 2700 lira bandına çıktığınızda bu gamepad'i almanızı önermem arkadaşlar. Onun yerine size önerebileceğim çok daha güzel gamepad'ler var. Hadi gelin onlara geçelim. Bizi listede ilk karşılayan GamePower Force RGB. Şu anda 1500 liraya bulabileceğiniz bu gamepad son dönemde çok konuşulan bir model. Peki neden? Çünkü 1500 lira bandında Hall Effect analog ve tetik tuşlarıyla gelmesi büyük bir avantaj arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi 2400'ler üzerinde bir para vereceğinize 1500 liraya bunu almanız bence çok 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 daha mantıklı. O zaman gelin teknik özelliklerini konuşalım. Kutudan çıktığında 2.4 GHz dongle ile gecikmesiz bağlantı sunuyor. Bluetooth 5.3 desteği bile var. Arkada atanabilir makro tuşları var ancak dikkat edin arkadaşlar. Bu gamepad'in bir yazılımı yok. Makro atama ve RGB ayarlarını kitapçıktaki tuş kombinasyonlarıyla yapıyorsunuz. O kitapçığı kaybetmeyin. Çünkü çok ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Kitapçığı kaybederseniz en kötü YouTube nasıl RGB değiştirilir. Hem fiyat olarak böyle makul bir fiyatta olup üstüne Hall Effect'le beraber gelmesi bu gamepad'i muazzam yapıyor arkadaşlar. Şimdi geçelim ondan bir tık daha pahalı 1850 liraya gamesir Nova Lite. Global pazarda en ucuz Hall Effect olarak bilinen model. Malzeme olarak Game Power'a göre plastik kalitesi bir tık daha tok hissettirebilir. Ancak arkada makro tuşları yok. Kutu içeriğinde ise genelde sert taşıma çantasıyla gelmesi büyük bir artı oluyor. Performans olarak konuşacak olursak GameSir'ün analog kalibrasyonu fabrika çıkışlı olarak çok başarılı. Ölü bölge testlerinde hata oranı çok düşük çıkıyor. O yüzden de zaten global pazarda da fiyat performans olarak çok tercih edilen bir modelmiş. Şimdi bütçemiz burada 2000 liranın üstüne çıkmaya başlıyor.
İlk seçeneğimiz Monster Pusat Clutch. Türkiye'de çok yaygın, en büyük artısı da kutudan telefon tutucu aparatının çıkması. Bu gerçekten mobil oyuncular için çok büyük bir kıyak. Gamepad'i aldığınız gibi yanında telefon tutacağıyla beraber geliyor ve bu Monster'ın gamepad'i birden fazla alete bağlanabildiği için yanınızda kesinlikle taşınabilecek şık bir gamepad'e dönüşüyor. X-Input desteğiyle PC'de sorunsuz çalışıyor ancak arkadaşlar Hall Effect barındırmaması bu konuda bir tık bizi üzüyor. Hall Effect'in olmaması birazdan bahsedeceğim gamepad'leri artı olarak kılacak özellikler olacak. Şimdi Fantech'ten iki tane gamepad'e bakacağız arkadaşlar. Fantech Shooter 3 1800 lira, Fantech eos Pro 2 2400 lira bandında. Burada Shooter 3 giriş seviyesi olsa da benim favorim EOS Pro 2. Şimdi EOS Pro 2'de değiştirilebilir analog başlıkları var. İster yüksek ister alçak stick kullanabiliyorsunuz. Ses üzerinde de 3 mm'lik jack girişleri var. Kulaklığınızı gamepad'e takıp ses alabiliyorsunuz. Sensörü ise tabii ki Hall Effect analogları mevcut. 2400 TL bandında bu özelliklerle gelmesi bunu gerçekten MVP'lerden bir tanesi ilan ediyor. 8bitdo Ultimate 2C. Yani ya da Türkçe okuyacak olursak 8bitdo Ultimate 2C. Bu segmentteki bir diğer favorim bu olabilir. Bu cihazın en büyük olaylarından bir tanesi dongle ile 1000 Hz raporlama hızı sunması. Yani tepki süresi olarak rekabetçi oyunlarda tam olarak aradığınız canavar bu. Tabii ki de şimdi rekabetçi oyunlar dedik. Oyunu oynarken ergonomi de çok önemlidir. Çünkü konforlu değilseniz o adamı rahat bir şekilde vuramazsınız. Malzeme kalitesi ve tuş hissiyatı Xbox koluna çok yakın. Hall Effect analogları ve renk seçenekleriyle tam bir fiyat performans kralı oluyor. O yüzden bu segmentin son kısmına yıldız olarak bunu koydum. Şimdi geçelim rekabetçi oyunlar için. Çünkü biz zaten onların kulağını çıtlattık. Hadi şimdi onları gelip mutlu edelim. Bigbig Won PC ve bigbig won Blitz 2. Zaten isminden de geldiği gibi büyük büyük kazan diyor adamlar. Peki kazanmamız için bize ne gibi şeyler sunuyorlar? Hadi bakalım. Blitz 2 bu modelde standart membran tuşlar yerine mekanik switchler kullanıyor. Yani tuşlara bastığında mouse tıklaması gibi çıt çıt seslerini direkt tepki olarak zaten duyabiliyorsunuz. Bastığınız tuş anında direkt oyuna gidiyor. Polling rate'leri ise kablolu modda 1000 Hz çok stabil bir şekilde veriyor. Jiroskop desteği ve arka tuş atamalarıyla tam bir hile diyebiliriz. Şimdi zaten gamepad'lerden bahsederken fark etmişsinizdir. Üstüne koya koya gidiyoruz. 1000 Hz'i tamamladık ve üstüne şimdi makro tuşları ve jiroskop desteğiyle beraber artı olarak bir de bunu ekledik. Şimdi bu fiyat performans ürünleri bahsettikten sonra gelelim şimdi asıl devasa markalara. Sony DualSense ve Xbox 9. nesil. Bunlar endüstrinin olmazsa olmaz standart modelleri artık. Günümüzde de her yerde zaten konsol aldığında yanında da gamepad'leri verdiği için her yerde bu kolları görüyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bu iki oyun kolunda, konsolunu da uzun süre kullandım. Ve benim kullandığım süre boyunca dikkat ettiğim şeyler şunlardı. Nişan almalı herhangi bir oyun oynadığımda Xbox kontrolcüsünün tuş dizilimi beni çok daha mutlu ediyordu. Ancak platform oyunları, spor oyunları, yarış oyunları ya da konsolda oynadığımız daha az nişan gerektiren oyunlarda DualSense kontrolcüsünün de hiçbir sorunun olmadığını, Xbox'tan eksi yana kalır hiçbir yönünün olmadığını fark ettim. Bu yüzden şimdi bu ikisini size önerirken tamamıyla kendi durum ve şartlarınıza bakaraktan alın. Örneğin bilgisayar kullanıyorsunuz ve bilgisayar için bu kolu alacaksınız. Eğer bilgisayar için bu kolu alacaksanız tabii ki de Xbox'ı almanız çoktan mantıklı. Xbox zaten halihazırda Windows'un kurucusu. Aynı işletim sistemi ve aynı yazılımlarla durmadan geliştirip bir üst seviyeye çıkarıyorlar. Bilgisayar üzerinden de Xbox kolunu taktığınızda inputlar yani tuşlar kola çok uygun olacaktır. Ancak Sony'nin DualSense'i için bunu söyleyemem. Çünkü Sony'nin DualSense'i PlayStation 5 kolunu taktığınızda tuşlar input tuşlarıyla aynı simgelerde olmadığı için kafanızı karıştırıp onları ayarlamak için belli bir süre ayırmanız gerekecek. Ve hatta hatta Steam üzerinden bazı oyunları oynarken PlayStation 5 kolunu kontrol edebilmeniz için farklı emülatör ya da uygulamaları indirerek destek almanız gerekiyor. Ancak Xbox kolu olduğunda bunların hiçbirine tabi tutulmuyorsunuz. Şimdi ortadan ikiye yarmalık bir konuya geliyorum. Ben bilgisayardayken konsol oyunlarını PlayStation 5 koluyla da oynadım. Çok memnundum. Xbox koluyla da oynadım. Çok memnundum. Gündelik hayatınızda daha çok Sony tarafında, PlayStation tarafındaysanız bence yeni bir kol almanıza gerek yok. Ya da Xbox kullanıyorsanız ve her oyununuzu bilgisayardan oynuyorsanız ekstra bir kol almanıza sizin de ihtiyacınız yok. Burada bilgisayardan, laptoptan ya da mobilden oyun oynarken yanınıza harici olarak bir gamepad alacaksanız da alacağınız gamepad'ler bundan önce önerdiğim gamepad'ler olmalı. Fiyat performans olarak en iyileri ve ihtiyacınızı karşılayacaklardır. Ancak bundan sonra önereceklerim 3000'den tutun 8000'e kadar gidiyor. Evet, 8000. Şimdi gelelim ikisinin de artısına eksisine ki kafanızda daha iyi otursun. DualSense'in haptic feedback'i yani gelişmiş titreşim özelliği var. Adaptive trigger yani sertleşen tetikler sayesinde de ateş ettiğiniz ortama göre o oyunun atmosferini en iyi şekilde verebilmek için, örnek veriyorum yayı çekerken yayı çektiğinizde nasıl bir gerginlik oluşuyorsa aynı şekilde arkaya bastığınızda o gerginliği veriyor. Bunu ben en çok Spider-Man'de merak ediyordum. Spider-Man ağ atıp o iple ağı çekerken başka yere doğru giderken bize bu hissiyatı nasıl verecekler diye çok merak ettim. Ya açıkçası çok da böyle wow inanılmaz bir deneyimdi diyecek bir tecrübe yaşatmıyor. Hatta bir süre sonra o kadar takılmıyorsunuz bile. Ama tabii ki bu hissiyatı sağlayan kol da DualSense arkadaşlar. Tabii ki de şunu unutmayın, bilgisayara taktığınızda bu özelliklerin hepsinden her oyunda faydalanamayacaksınız. Peki Xbox 9. nesile gelecek olursak orada neler var? PC için en uyumlu, en ergonomik cihaz. Tak ve oyna. Ancak hala pille çalışıyor olması ve Hall Effect kullanmaması birazcık eksi puan arkadaşlar. Ben genellikle kablo takılı oynuyorum gamepad'leri. Kablosuz kullanmıyorum. Zaten o kablom uzun olduğu için herhangi bir sıkıntı da yaşamıyorum. Ama kablosuzun keyfi de gerçekten başka. Ve gelelim buranın en pahalı gamepad'ine. Tahmininiz var mı? Sizi duyamadım.
Evet, Razer Wolverine V3 Pro. Fiyatı 8500 lira. Umarım daha fazla artmaz. Ama 8500 liraya bize neler vaat ediyor? Hadi gelin bakalım. Razer Mecha Tactile. Hem yumuşak hem tıkırtılı özel tuşlar. Hyperspeed, Razer'ın özel kablosuz teknolojisi sıfıra yakın gecikme sunduğu söyleniyor. Yani bu dongle ile aynı şey diyebiliriz. Sadece daha havalı isim koymuşlar mı? Evet. 4 tane arka pedalı var. Elinizi analogtan kaldırmadan zıplayıp eğilebiliyorsunuz. Arkadaki tuşları istediğiniz tuşlara adayabilirsiniz. Bu da sizin için ekstra bir seçenek. Ben bu videoyu yaparken V2 modeline bakıyordum ama V3 modelinde bunlar var mı? Umarım vardır. Alırken de bunlara lütfen dikkat edin. Titreşim olmamasını notlarıma yazmışım. 8000-9000 lira veriyorsunuz. Kesinlikle polling rate'i, titreşim özelliği ve diğer gamepad'lerde eksi olarak saydığım şeylerin çoğunun burada olmaması gerekiyor. O yüzden ben bu gamepad'i gerçekten profesyonel oyuncu değilseniz, artık buradan bir para kazanmıyorsanız bu tarz bir gamepad'e para vermenizi kesinlikle önermem. Arka tetiklerini de kısıtlayabiliyorsunuz ama sadece aç kapa var. Elite veya Edge gibi kademeleri yok. Sadece online FPS oyunu oynuyorsanız mükemmel ama genel oyuncuysanız titreşimsiz oyun oynamak sizin keyfinizi kaçırabilir. O yüzden bunu hardcore oyunu oynayanlar için, e-spor yapanlar için sadece listeye ekledim. Ama bundan önce önerdiğim gamepad'lerin hepsi bütün işinizi görecek gayet tatlı gamepad'ler. Bir gamepad'den zaten beklentimiz nedir ki arkadaşlar? Bu kadar özellik donatmaya gerek yok. Üzerinde böyle ekran olan güzel gamepad'ler de vardı. Eğer gerçekten hoşunuza gittiyse bir sonraki videoda da diğer gamepad'lere de yer vermek isterim. Sizin şu ana kadar kullandığınız ve memnun kaldığınız bir gamepad varsa bunu da yorumlara belirtip fikrinizi. Umarım bu video gamepad almadan önce size yardımcı olabilmiştir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyoruz. Beğenip hype tuşuna basıp sevdiğiniz ya da teknolojiyle ilgili olan arkadaşlarınızı bu videoyu yollayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Teknolojiyle kalın.